Dinleyicilerimiz mutlaka şöyle bir tilavet secdesi dediğimiz, yani okuma secdesi dediğimiz secdeyi yaparlarsa iyi olur. Onun da şekli şudur, çok kolay. Allahu Ekber diyorsunuz. Hemen direkt olarak, rükûsuz olarak secdeye gidiyorsunuz. Tek bir secde yapıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Biliyorsanız semiyena ve atana gufraneke rabbena ve ileykel masir diyorsunuz. Bilmiyorsanız yani bildiğiniz bir duayı okuyorsunuz. Ama o secdeyi yapalım. Çünkü efendim bu bir secde ayetidir. Tamam mı? Hatta burada başka yine var secde ayetleri. Efendim onları da buraya koymakta efendim isabet etmişiz. En azından secdeyi öğrenmeliyiz. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de on dört tane tilavet secdesi vardır. on dört tane tilavet secdesi. Yani okuma secdesi. Onların bir kısmı vaciptir, bir kısmı sünnettir, bir kısmı da farzdır. Dolayısıyla onlar okuduğumuz zaman bir defa secde ederiz. Fakat öğretme maksadıyla aynı mekan içerisinde yüz defa, beş yüz defa da okusanız tek secde edeceksiniz. Tamam mı? Evet, bununla ilgili de kısa bir fıkhi bilgi vermiş olalım. Evet. Vescüd ve kuterib. Evet, okuyalım. Vescüd ve kuterib. Evet, burada da şu elifleri bize göstermiş oldu. Yani bunlar sadece burada adeta bir süs gibi duruyorlar yani. Dikkat ediniz. Lam da yok yanlarında. Yazılış şekli böyledir. Hattın özelliği budur yani. Tamam mı? Evet. Selamün. Evet. Selamün. Hiye. Hatta matla'il fecri. Evet. Bakın burada da hattanın altında bir ya var. Bu ya yazıldığı halde üzerinde hareke bulunmadığı için bu hareke, şu hareke ta harfine aittir. Dolayısıyla boşta kaldığı için dolayısıyla bu okunmuyor. Hatta ya veya hatta yi gibi okumuyoruz. Efendim hatta, evet bir de okuyalım. Hatta matla'il fecri. Evet. Mat Evet. Fecr bizim bildiğimiz fecir zamanı, yani sabah namazından önceki bir vakit. Biliyorsunuz bu da efendim Kadr suresinde geçen bir ayettir. Melekler yeryüzüne inerler Kadir gecesinde. Ne zamana kadar? Ta fecr doğuncaya kadar o geceyi güzel geçiren insanlara Cenab-ı Hakk'ın selamı vardır diyorlar. Değil mi? İşte Kadir suresinde geçen bir ayetimiz, evet.
Bakınız burada vescüd dedi bakınız. Bir kişiye hitap etti. Kıl dedi sadece, yani secde etti dedik. Ama burada dikkat ediniz. Vescüdü okuyun. Vescüdü. Bakın buradaki elif boşta olduğu için burada da secde ediniz. Bakın çoğul olarak gösterdi. Dikkat ediniz. Ve'budu. Evet. İbadet ediniz. Bakın yine çoğul kullandı. Bakın yine var. Vef'alu. Evet, bir fiili işleyiniz. O fiil de nedir? El hayra, hayırdır. Şimdi beraber okuyalım bunu. Yalnız okumayalım. Çünkü beraber okunur bu. Hayrı işleyiniz demektir. Evet. Vef'alul hayra. E, bir daha. Vef'alul hayra leallekum tuflihune. Güzel. Evet. Ve ma edrake. Evet. Evet, burada mimi çeken bakınız bir elif var. Bir de bizim daha önceki derslerimizde ifade ettiğimiz, zannediyorum dünkü dersimizde efendim bir işaret vardı değil mi? Bu işareti gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Biraz fazla uzatıyorduk. Yani bravo, dört elif miktarı uzatıyorduk. Ve ma edrake. Bakın burada asıl kaide, buradaki ya boşta olduğu için okunmuyor. Şu dik eliftir değil mi? Bunu daha önceki derslerimizde de gördük, gördük. Ra'nın üzerindeki bu işareti okuyoruz. Bu ya boşta kalıyor ama yazıda hatta kendisi görülüyor. Evet, tekrar okuyalım. Ve ma edrake. Bu cümle, bu ve ma edrake cümlesi Kur'an-ı Kerim'de de yine birçok yerde geçiyor ve yani sen bunu nereden bileceksin yani? Biliyor musun bunu? Şöyle kullandı. El kari'atu mel kari'a. Bu kari'a nedir biliyor musun? Ve ma edrake mel kari'a. Kari'ayı nereden bileceksin? Ben sana öğreteyim de gör demektir bu. Yani Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri demektir arkadaşlar. Bu cümleyi gördüğünüz zaman bu demektir ki kendisinden önceki cümleyi Kur'an bizatihi kendisi tefsir ediyor demektir. İnşallah bunlara yavaş yavaş girdiğinizde hem Kur'an'ın mana derinliklerine hem de tilavet güzelliklerine inşallah daha ulaşmış olacağız. Evet. Ve ma benaha. Evet. Ve ma benaha. Buradaki ya da yine boşta olduğu için okunmuyor. Dikkat ediniz. Evet. Ve kad habe men dessâhâ. Evet. Ve kad habe men sâhâ. Bakın burada da ya yine boşta yazıldığı halde okunmuyor. Evet.
Ve la yehâfü ukbaha. Evet. Ve la yehâfü ukbaha. Bakınız arkadaşlar, burada bir elifi görüyoruz, kırmızı değil mi? Burada bakınız H harfini uzatan yine bir elif görüyoruz. Meddi değil mi? Tek çekilen meddi söylemiştik size. Yine burada bakın ba harfinin dik elifi var. Burada da ya harfi var. Burada yine H'nın yanı başında bir elif var. Dikkat ediniz, bunlar kırmızıyla işaretlenmiş. Dikkatinizi çekebilir. Bu bize umumi olarak med yapılan, yani uzatılan yerleri de aynı zamanda göstermiş oluyor da onun için bu ek olan şu ilaveleri, ilave kaideleri de adeta burada tekrar ediyor bize. Diyor ki unutmayın diyor. Yani bunlar da daha önce geçen kaidelerdi. Anladık mı bunları? Evet. Ve âtheral hayâted dünya. Evet. Ve âtheral hayâted dünya. Güzel. Bil gadati. Şimdi burada dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Belki buradaki vav'la yeni karşılaştınız. Daha önce demiştik ki A dediğimiz zaman neye delalet ediyordu? A yani üstün elife delalet ediyordu değil mi? U dediğimiz zaman vav harfine delalet ediyordu. İ dediğimiz zaman da neye işaret ediyordu? Yani bir başka ifadeyle ya harfine. E peki burada A diyoruz ama vav var önünde. Öyle değil mi? Çekti mi dikkatinizi? Vav var önünde ve vav'ı da okumuyoruz. Bu vav boştadır. Yine ifade ettiğim gibi kafanızı fazla meşgul etmesin. Onun için şu diki koymuş ki buraya bil gada de, şu vav da boşta olduğu için bunu da okuma diyor sana. Çünkü Kur'an hattının yazılış özelliği böyledir o. Tamam mı? Yoksa buraya bir elif daha koymamız icap ederdi. Eğer bizim kafamızdaki kaideye göre bunu değerlendirmiş olsaydık. Şimdi okuyalım. Bil gadati. Evet.